Hayatın zorlukları bazen hepimizi yoruyor ama dualar bize güç ve umut verir. Bu dua kalbine huzur getirecek. Biz de bu duaları sizinle paylaşmak için büyük emek veriyoruz. Destek olmak için kanala abone ol ve düşüncelerini bizimle paylaş. Şimdi birlikte bu güzel duaya kulak verelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalplerin en derininde yatan, varlığımızın temel dayanağı olan Yüce Rabbimiz! Bu mübarek anda ailemizin huzur ve bereket dolu bir yaşam sürebilmesi için sana sığınıyorum. Sen her zerremizde hissedilen büyük sevgi ve şefkatin kaynağısın. Kalplerimizi, evimizi ve sevdiklerimizi senin ilahi koruman altına almak, onların yaşamlarında ferahlık, mutluluk ve bereketi nurlandırmak için sana yöneliyorum. Allah'ım, ailemizin kapısını senin sonsuz rahmetinle donat. Bir bir Yakup, gönlümüze işleyen her güzel nasihatin, sevginin her kıvılcımının artmasını sağla. Birliğimizdeki en ufak ayrılıkları dahi ilahi hikmetinle yok eden, aramızdaki tüm kırgınlıkları affınla silen yüce güç ol. Evimizin her köşesinde dostluk ve dayanışma rüzgarı estir. Kardeşlik bağlarımızı kuvvetlendir, sevgiyle yoğur. Ya Rabbi, evimizin kapıları senin rahmetinle açılsın. Her sabah güne senin adınla uyanan, geceleri senin huzurunda dinlenen kalplerimizde yenilenen umutlar yeşersin. Bu aileyi senin takdirine mazhar kılan her ayrı bireyin adımını umutla buluştur. Yaşamın en zorlu anlarında bile birbirine destek olmayı, yardım etmeyi ve sevgiyle sarılmayı nasip et. Ey yüce merhamet, sevgimizi arttır. Kırgınlıklarımızı sil, aramızdaki tüm yanlış anlaşılmaları dindir. Allah'ım, ailemizdeki her bireyi senin rahmetinin ve şefkatinin pınarından besle. Her yürek senin adını anarak huzur bulsun. Her nefes senin lütfunu yüceltip şükür edilsin. Kutsal kalplerimize senin nurunla aydınlatılan ilhamlar ver. Kalplerimizde sevgi, sabır, anlayış ve fedakarlığın yeşerdiği bir ortam yarat. Bu evde senin adın etrafında birleşmiş insanlar olarak birbirimize destek olmayı, birbirimizi anlamayı ve her daim senin rızanı aramayı nasip eyle. Ya Rab, evimizin içinde adeta bir bahar havası estir. Tıpkı mevsimler değişirken doğanın her zerresindeki güzellik gibi biz de senin nimetlerine şükredip yaşamın her anını değerlendirelim.
Birlikte geçirdiğimiz vakitlerin güzelliğini, birbirimize olan bağlılığımızı her daim canlı tut. Küçük dertlerimizi büyük sevgiyle sar, kırgınlıklarımızı iyileştir. Aramızda daima barışı, huzuru ve gülümsemeyi koru. Her soframızda bolluk ve bereketin, her yudumumuzda senin lütfunun tadını hissetmeyi sağla. Allah'ım, evimizin en kıymetli hazinesi olan ailemize, senin sonsuz lütfunun kapılarını aralayan, iyilik ve güzelliklerle örülü bir kader ihsan et. Zorluklarla karşılaştığımız anlarda birbirimize kenetlenip omuz omuza verelim. Her engeli birlikte aşabilmemiz için sabır ve metanet bahşet. Bize her daim birbirimizi sevecek, anlayacak ve her farkı sevgiyle kucaklayacak yüce bir kalp ver. Evrende kurduğun her düzen gibi biz de aramızda denge, uyum ve huzurun varlığını yaşamlarımızın her anında hissettirecek bir düzen yaratalım. Ey Rahman! Ailemizin her üyesinin kalbine senin engin sevgini ve şefkatini yerleştir. Birbirimize karşı duyduğumuz sevgiyi artır, aramızdaki bağları kopmaz bir hale getir. Evin duvarlarına yansıyan mutluluk, sofralarımıza yansıyan bereket, birbirimize aktarılacak sözlerimize yansıyan anlayış, senin yüce adını yüceltmek için daima bir ışık olsun. Varoluşumuzun kaynağı olarak her daim senin izinde yürüyen, senin rahmetine sığınan kalpler haline gelmeyi nasip eyle. Allah'ım, ailemizin içindeki her bir bireyi hayatın her anında senin huzuruyla kuşat. Özellikle gün batımı ve gün doğumu vakitlerinde, dualarımızın sana olan özlemini daha da derinden hissettirecek o mukaddes anlarda senin varlığını yaşamalarına vesile eyle. Geceyi aydınlatan yıldızların her biri senin sözlerinin, senin mesajlarının birer müjdecisi olsun. Karanlıkta bile yolumuzu aydınlatan o kudretli ışığın ailemize her daim yol gösterici olsun. Ya Rabbi, aramızda geçen her anı senin adalet ve rahmetinle sil. İncinen kalpleri onar, kırgınlıkları yumuşat ve yıkılan köprüleri yeniden inşa et. Bize birbirimize sarılarak bir aile olarak ne kadar güçlü olduğumuzu gösteren o yaşanmışlıkları hediye eyle. Zorluklar karşısında ayağa kalkabilmemiz için ihtiyacımız olan cesareti, sevgiyi ve inancı bedensiz biçimde yüklendir. Kutsal emirlerini bize rehber kıl. Hata yaptığımızda bizi doğru yola yönelt. Her daim hatalarımızdan ders çıkarabileceğimiz bir vicdan ver. Allah'ım, ailemize senin adını nasip eden, kalplerimizde senin hikmetini yaşatanlardan eyle. Birlikte geçirdiğimiz her anı, imtihanlardan ders aldığımız, sevgiyi, sabrı, fedakarlığı ve paylaşmayı en derinden idrak ettiğimiz bir hayatın teminatı yap.
Geçmişte yaşanan sıkıntılar, hatalar ve dertler senin kudretli lütfunla unutulsun. Yerini yeni umutlara, yenilenmiş bir sevgiye ve daha sağlam temellere bıraksın. Evimizin duvarları arasında akan her söz birbirine kenetlenmiş kalplerin anlatımı olsun. Ey Yaratıcı, senin sonsuz merhametinle ailemizde sevgi, saygı, hoşgörü ve mutluluk evi yaratan bir atmosfer kurulmasını nasip et. Birbirimize olan yakarışlarımızı, içten dualarımızı, şefkat dolu sözlerimizi her daim hatırlayalım. O anlarda sıkıntıların gölgesinde dahi bir arada olmanın, beraberce zorluklara meydan okumanın verdiği sarsılmaz inancı hissedelim. Sevdiklerimizle aramızdaki mesafelerin yok olup gönülden gönüle dokunmanın en güzel anlamlarını paylaşabilmeyi diliyorum. Allah'ım, senin ilahi hikmetinle daima birbirimize destek olduğumuz, güç bulduğumuz, birbirimize umut olan bir aile olmamıza vesile eyle. Yüreğimizdeki en küçük kıvılcımlardan büyük ateşlere dönüşen sevgileri, birbirimize duyduğumuz minnettarlığı her daim canlı tut. Geleceğe dair attığımız her adımda senin izniyle daha mutlu, daha huzurlu ve bereketli günlere ulaşmayı göster. Her anda senin lütfunla örülmüş bu yolda ailemizi daima senin rahmetine teslim edelim. Ey Rabbim! Senin yüce adının nuruyla donanmış kalplerimize engin sevgini en derin şekilde yerleştir. Bize yüce gönüllerimizde duran sevginin, adaletin, merhametin ve bilgelik dolu ışığın menşeini bütün ailenin üzerine fışkıran bir şifa gibi yansıtabilmeyi nasip eyle. Her düşüncemizde, her adımımızda senin rehberliğini hissetmek, varoluşumuzun her anında senin rızanı aramak, ailemizin temel taşı olsun. Allah'ım, ailemizde fidanını ektirdiğimiz o sevgi, sabır, güven ve mutluluk rüzgarı senin izninle meyvelerini verdiğinde ortaya çıkan bu bereket ve huzur dünyaya örnek olsun. Birbirimize sarılmanın, yardımlaşmanın ve şefkatle yaklaşmanın en gerçek ifadesi olan evimizi kutsal bir mabet gibi yaşayalım. Her kapı senin sonsuz merhametinle aralanırken her odada senin rahmetinin sesi yankılansın. Ya Rabbi, aile bireylerimizin kalplerinde minnet, hoşgörü ve affedicilik tohumlarını kök saldır. Aramızda geçmişte yapılmış hataları, kırgınlıkları ve üzüntüleri senin yüce hikmetinle örülmüş yeni bir sevgi öyküsüne dönüştürelim. Birlikte attığımız her adım karşılıklı saygı, sevgi ve bağlılıkla örülsün. Yaşamlarımızda meydana gelen tüm zorlukları aşmamız için bize güç ver. Birlikteliğimizi kuvvetlendir. Sevginin ve huzurun en nadide örneklerini sun.
Allah'ım, bizleri birbirimize bağlayan en derin his olan aile sevgisini hiç eksiltmeden zamanla güzelleşerek yaşatalım. Gözyaşlarımızda bile umut, kederlerimizde bile sabır olsun. Birlik ve beraberliğimiz senin yüce adını her daim yüceltirken, her zor anı en ince dokunuşunla hafifleten, gönülleri birbirine yaklaştıran bir ilham kaynağına çevirelim. Evimizin her köşesinde senin lütfunun izlerini taşıyan, paylaştığımız her anın anlamını derinleştiren bir sevgi vahası oluşturalım. Ey Yüce Rabbim! Senin adını anmakla başlayan, senin rahmetini hissettiğimiz bu kutsal anlarda ailemize ilahi bir bağışlanma, huzur ve bereket sun. Bizlere sabrın, metanetin, sevginin ve fedakarlığın en güzel örneklerini sergileyebileceğimiz kalpler ihsan et. Her daim birbirimizin yanında olup senin ışığını yansıtan bu aileyi ebediyen yaşatmayı nasip eyle. Allah'ım, dualarımızı, içten gelen yakarışlarımızı kabul et. Bu kutsal evde her sabahın aydınlık, her akşamın huzur dolu, hayatın her anının ise senin rızanı arayan, sevgiyle örülmüş bir hatıra defterine dönüşmesini sağla. Bizlere evimizin kapısını senin sonsuz merhametinle çevrelediğin, her adımımızı senin sevgine sarmalayan o eşsiz lütfunu ver. İşte bu yolda ailemizin her ferdine sağlık, huzur, bolluk ve beklenmedik güzellikler nasip et. Birliğimizin, dayanışmamızın, sabrımızın ve fedakarlığımızın en güzel meyvelerini senin büyük lütfunla taçlandırsın. Kötülüklerden, şerbetli hayallerden, kıskançlık ve nefretin silüetinden uzak, her daim senin affına ve rahmetine sığınan bir yaşam sürmeyi bizlere ihsan eyle. Ey Rabbim! Bütün bu dualarımızı, yüreğimizde taşıdığımız en derin umutlarımızı, geleceğe dair tüm beklentilerimizi ve paylaştığımız her sevgiyi kabul buyur. Aile içindeki huzur, bereket, mutluluk ve başarılar, senin yüce iradenin bir yansıması olarak her zaman var olsun. Bizlere gerçek sevginin, samimi duaların, yaşanmış acıların bile ilahi bir hikmetle birleştiği, evimizin her anında senin varlığını hissettiren o eşsiz manzara sunulsun. Allah'ım, kalplerimizin, sözlerimizin, davranışlarımızın senin rahmetine ve sevginin yüceliğine doğru daim olmasını, yaşamın her anını bu kutsallıkla örülmüş, seni yücelten bir aile tablosuna dönüştürmeni diliyorum.
Bizleri hem dünün hem de bugünün ve yarının tüm güzelliklerine birlikte ulaşacağımız engin bir sevgi ve umut denizinde kaybolmadan daima aynı yolda ilerleyen bir aile kıl. Bu mübarek duayı kalbimizin en derin yerinden senin sonsuz kudretine ve affına teslim olarak sunuyoruz. Her birimizde senin ilahi ışığını, sevgi ve huzurun en güzel tezahürünü yaşatacak bir güç oluşsun. Ailemizin her ferdine senin lütfunun, affının ve merhametinin eksik olmadığı her daim mutlu, huzurlu ve bereketli bir yaşam armağan et. Ya Rabbi, dualarımızı kabul et. Bu evde, kalplerimizde, düşüncelerimizde, kelimelerimizde senin yüce adını yaşatan bir birliktelik kurulsun. Seni her daim, daima kalbimizde hissederek bu dünyada ve ahirette senin rızanı kazanacağımız bir hayat sürmeyi arzuluyoruz. Amin, amin, amin.